Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizleri 20. yüzyılın en önemli bilim insanlarından biriyle tanıştırmak için buradayım. Robert Oppenheimer. Nükleer fizik alanındaki çalışmalarıyla dünyayı değiştiren bu dahi bilim insanının hikayesi sizi büyüleyecek niteliktedir. Hemen gelin Oppenheimer'ın hayatını ve bilime yaptığı katkıları birlikte keşfedelim. Robert Oppenheimer 22 Nisan 1904'te New York City'de doğdu. Eğitimine Harvard Üniversitesi'nde başladı ve daha sonra Almanya'da ünlü fizikçi Max Born'un yanında çalıştı. Cambridge Üniversitesi'ndeki doktora eğitimini tamamladıktan sonra teorik fizik alanında önemli katkılarda bulunmak üzere Amerika'ya döndü. Oppenheimer, kuantum mekaniği ve kuantum elektrodinamiği alanlarında önemli çalışmalar yürüttü. Atomun yapısı ve özellikleri konusunda yapılan çalışmalarıyla bilim dünyasında saygın bir yer edindi. 1939'da Alman fizikçilerin nükleer fisyonu keşfetmesi ve İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması nükleer fizik alanında yeni bir dönemi başlattı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerika, Almanya'nın nükleer silah geliştirme çabalarından endişe etmekteydi. Bu nedenle 1942 yılında Manhattan Projesi başlatıldı ve nükleer bombanın geliştirilmesine yönelik çalışmalar başlandı. Oppenheimer bu proje için bilim insanları ve mühendislerin başında yer aldı. 1945 yılında Los Alamos laboratuvarında geliştirilen Trinity adlı ilk nükleer patlama insanlık tarihinde yeni bir çağın başlangıcını işaret ediyordu. Daha sonra Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombaları Japonya'nın teslim olmasına ve İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesine yol açtı. Ancak bu olaylar aynı zamanda insanlık için büyük bir tehdit ve etik bir tartışma konusu oldu. Savaşın ardından Oppenheimer nükleer silahların kontrol altında tutulması ve uluslararası denetimin sağlanması için çalışmalara öncülük etti. Ancak Soğuk Savaş dönemi McCarthy dönemi cadı avları sırasında yapılan güvenlik soruşturmalarında Oppenheimer hedef haline geldi. Güvenlik gerekçesiyle ABD hükümeti tarafından hain ilan edilen ve çalışmalarından uzaklaştırılan Oppenheimer'ın itibarı zedelendi. Robert Oppenheimer, nükleer fizik alanında yaptığı katkılar ve Manhattan Projesi'ndeki liderliğiyle tarihteki en büyük bilim insanlarından biri olarak anılmaktadır. Aynı zamanda bilimin gücünün insanlığın geleceği üzerindeki etkisine dair bir uyarı da olmuştur. Oppenheimer, etik ve ahlaki sorumluluklarının bilim adamlarını nasıl etkileyebileceği konusunda önemli bir örnek olmuştur. Nükleer bombanın yıkıcı gücü, bilimin insan hayatını nasıl etkileyebileceğini gösteren acı bir hatırlatıcıdır. Bugün sizlere nükleer fizik alanındaki dahi bilim insanı Robert Oppenheimer'ın hayatını ve bilime yaptığı büyük katkıları anlattık. Oppenheimer'ın hikayesi, bilimin gücünü ve etik sorumluluklarımızı anlamamız için bize önemli dersler sunmaktadır. Eğer siz de tarihi ve bilimi merak edenlerdenseniz Oppenheimer'ın hayatını daha detaylı incelemekten keyif alabilirsiniz. Unutmayın, tarih ve bilim geçmişten dersler çıkarıp geleceğe daha bilinçli adımlarla ilerlememiz için bize rehberlik eder. Umarım bu kısa video Oppenheimer'ın hayatını ve mirasını anlamamıza yardımcı olmuştur. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve diğer ilgi çekici içeriklerimize göz atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.